Üstüne sinmiş. Aha, ah, o. Merhabalar, Fish Boss kanalına hoş geldiniz dostlarım. Bugün Ali kardeşimle birlikte çok keyifli bir av yaptık. Ee, muhteşem aksiyon, muhteşem mücadele.
Aynen.
Benim için bir rekordu. Belki kano avları içerisinde de e, Antalya e, bölgesinde e, bu av e, rekor denilebilir. Kanoda alınmış. Kara veya tekne demiyorum. E, Ali anlat, özetle bakalım nasıldı?
Aynen. Efsane. Anlatılmaz yaşanır bir mücadele vardı. Yani çok keyif aldık. Ondan sonra o tasmaladığımız anda kanoyu döndürmesi.
<laughs> Kano üç yüz altmış oldu değil mi?
Kano bir döndü olduğu yerde.
Benim omuz liflerim zaten <laughs> pert, zedelendi.
<laughs> Zedelendi.
<laughs> Böyle bir ağrı ve yorgunluk yok yani.
Ama
E, kolu çeviremiyordum yani.
ama şöyle de bir şey. E, balıkla savaşman, mücadelen gerçekten hatırı sayılı bir performanstı.
Teşekkür ederim Ali Bey.
Gerçekten.
O kalama ben tebrik ederim.
Tebrik ediyorum.
Sen de güzel kepçeledin. Daha önceki yazıları da havada kepçeleyen arkadaş.
Biliyorsunuz.
<laughs> O var diye rahat çektim zaten.
Aynen.
Kalama ayarıyla falan gerçi dediğin gibi güzel oynadık.
Çok iyi. Çok iyi oynadı. Bir, bir de çok sığ bir meraydı.
O balığı alabildik. Evet, kes, kestirebilirdi.
Altımız çok taştı. Kesilebilirdi, evet.
Ee, zaten ip inceydi. sıfır otuz üç lider vardı. Normal yazılıya attım.
Aynen.
sıfır on üç ip vardı üzerinde. Ee, ama e, işte kalama ayarıyla olsun. E, koparmadan bir şekilde almak, mücadele kazanmak bize nasip oldu. Nasip edene sonsuz şükürler olsun. Ali kardeşime de teşekkür ediyorum güzel şark kepçesinden dolayı.
Rica ederim.
Ee, inşallah e, bu ikinci avımız oldu Alim'le. E, bir sonraki avda da bu sefer kuzu yakalarız diye ümit ediyoruz.
İnşallah.
Yazılıyla başladık. Yavaş yavaş level atlaya atlaya gidiyoruz yukarıya doğru.
Gidiyoruz.
Evet Ali'cim, var mı söylemek istediğin şey?
O, o meralarımız da var.
Son.
Ama şöyle bir şey, benim için o takımla rekor balıktı.
Benim değil mi?
Evet. O ince takımla
yedi yirmi beşle. Yaklaşık dört beş kilosu var değil mi Ali? Rahat.
dört kilosu rahat var. Hani dört kiloyu geçebilir, evet.
Evet. E, gerisini artık videoda hep birlikte e, seyredelim.
Siniz. Burada.
O anı ben de sizlerle birlikte bir daha seyrederek yaşayayım. Görüşmek üzere. Umarım e, bu videoyu beğenir, e, kanala abone olup ve e, Ali ile bana da e, balık hakkında yorum yaparsanız bizden mutlusu olmaz.
Seviniriz.
Emeklerimiz bir nebze de olmuş olsa karşılığını bulmuş olur diyoruz.
Aynen.
Ve o güzel görüntülere geçiyoruz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Merhabalar dostlar. Kapalı sisli puslu bir Antalya sabahından güzel görüntüler eşliğinde sırtıya devam ediyoruz. Arkada Ali Kaptan. <laughs> Önde <laughs> Fish Boss. Böyle tın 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 gidiyoruz bakalım. Geçenki gibi e, güzel parçalara denk gelebilecek miyiz? İnşallah geliriz. O gün çok muhteşem aksiyondu. Goy goy muhabbet. Onun yüzüsü hürmetine bugün dedik hani e, Garatavara yakalarsak biraz da e, pişir yapalım. Yakala pişir gibilerinden. Ama nasip herhalde e, <laughs> taş pişireceğiz tavada bugün. <laughs> Bir şey yok. Nasip, devam ediyoruz bakalım. Hadi görüşmek üzere. Hani azıcık sağla gari bizi. Bizim ne işimiz var buralarda? Balık mı avlayacağız biz bu saatten sonra? <laughs> Bu saatten sonra kıyılacağız gari. Neymiş Ali, söyle bakayım.
Hakuna Matata.
Heh.
<laughs>
<laughs> Ali bir daha gelir mi? Doğru soru.
İmkanı yok, imkanı. Olsa söyleyeceğim var imkanı diyeceğim ama yok. Bir tane yok.
Tamam. İç, iç, içeride tutma.
Bir tane bile yok. Ya şunu bile.
Ana.
Abi.
Demek üstüne sinmiş. Aha. Ah, O.
Maşallah.
O, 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 o. Çok sağlam.
Dur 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 abi.
Yanıyor mu şey?
Yanıyor yanıyor.
Ha? Evet. Çok sağlam. Aa. Oo, oo, oo. Çok sağlam bir balık bindi. Okey.
Tutuyorum abi ben, şey karışmasın diye çekiyor.
Aha. Tamam yaşa. Aa, balıkmış. Ben de takıldı zannettim.
Balık mı?
Bu kadar. Oo. Bu zamana kadar bu kadar. Ah. Oo, maşallah maşallah. Alim.
Bekliyorum, hazırım.
Lan tam drone'u açmayacak zamanı bulup. Oo, oo, oo. Eh.
Maşallah maşallah maşallah.
Of yordu Ali. Ah. Oh. Ah. Ne acaba bu, kuzu mu Ali?
Olabilir.
Ah.
Burada var çünkü.
Hmm.
Geride de olabilir.
Ah. Ali yoruldum ya. İlk defa. Ah. Ah. Oh.
Abi. Gerideyse çok yol verme.
Ah. Ah. Kırmızı yanıp sönüyor değil mi Ali?
Arkada mı kaldı balık?
Kamera.
Oh maşallah, kırk bin kere maşallah. Abi sinarit.
Şimdi.
Abi sinarit.
Ah.
Tut hadi. Dur. Şey açacağım.
İşte bu be.
Ah. Ah.
İşte bu.
Ah. Ah.
Abi rekor bu.
Ah. Şeyi yapamadım ama. Ah. Ah, inanılmaz. Ah.
Abi maşallah.
Ah. Gerçekten şaka gibi. Ali şunu tut. Kalafeterini aç, ucu dolanmış.
Bir dakika açıyorum hemen.
Ah. Ah.
Açsam da ucu dolanık.
Evet işte.
Dur buradan çözüyorum.
Oo, bu kadar. Ah, hayatımda.
Ay maşallah be.
Maşallah. Oo.
Tel açıldı.
Heh.
Aha gene mi dolandı onun ucu?
Heh, kurtar gergin. Ah. Ağzını yırttın.
Abi süperiz.
Oo, vallahi elim ayağım titriyor ya.
Abi titremez, benim de titrer. <laughs>
Dehşet bir aksiyon. Of. Ali.
Evet abi.
Te telefonu versene. Seni kamerayı aç. Al hadi. Bir de burada balık olmuyor.
Bunu çek artık.
<laughs> Çek aslan Ali'm benim. Bir de balık olmuyor burada. Abi bu tarafa girmeyelim diyordun değil mi?
Ama bak sana ne dedim? Sen burada jig taktı. Dedim bak burada büyük balık oluyor abi.
Nasıl? Ali bu balık ne?
Abi onu şeyle çıkar. Elini kes şey yapar ha.
Isırır mı?
Onun ne kadar dişini görmedim şu an dişlerini.
Köpek gibi.
Evet.
Ahmet Şener abimin <laughs> favorisi bu. Abi dişlere bak ya, köpek gibi ya.
<clears throat> Ben göremiyorum.
Dur. Ağzını açmıyor ki çıkarayım.
Demiştir ağzını.
Heh. Ali çok pis bastı birader ya.
Abi var ya. Kendim tutmuş gibi sevindim.
Bunun tavası olmaz biliyor musun?
<laughs> Bu olmaz.
<laughs> Kan çıkar. <laughs>
Olmaz olmaz biliyor musun?
bir, bir de yakala pişir yapacaktık da. Bu, bunu ben doldu, kafasını doldurtturup doğru şeye, duvardaki yerine, müzeye.
Müzeye. Lan abi aklın ucundan geçer mi şu balık?
<laughs> Nereden ya, mümkün mü?
Hele bir de
Hayır o değil. Şimdi Uğur da gitti pırasalarda ya.
tintin <laughs> kardeşcağızım. Bak sen gittin. Bu geldi. Ali bir de buna böyle bir şey dolanmış lan.
Nasıl abi? Bir dakika kalkıyor.
Bu ne lan?
Ben bakayım abi.
Neyin eti bu?
Ne yemiş biliyor musun?
Ha.
Ahtapot ya da kalamar bu.
<laughs> O içinden çıktı.
Yeni yemiş abi de kerata. Bir de üstüne balık yiyem demiş herhalde yarram.
Yedi.
Yedi balığı. Dişi, diş izlerini gördün mü?
Uuu, kiloluk. Ali kiloluk da lan.
Rapaladaki. Göremiyorum ki ben.
Oldu mu?